Evet, artık programımızın sonu efendim ve son görüntüler ve son röportajlarla efendim bugünkü birliklerimizi de noktalamış olacağız. Yanımda sevgili Levent kardeşim var. Levent'im merhaba, hayırlı bayramlar diyorum öncelikle. Kısaca bir tanıyalım.
Ben Levent Kenkül, ben köyün yerlisiyim. dokuz on ay burada kalıyoruz. Köyümüz e, gördüğünüz gibi burası Kümbet, şurada kaledir.
Evet, kümbet dedik ve hemen sevgili Abdurrahim kardeşime ben rica ediyorum efendim. Tam şurada çok güzel böyle bir e, görüntü var. Şu anda orada sevgili Abdurrahim kardeşim efendim. Ekranlarında olan yer şu anda kümbet denilen yer.
Orası türbedir.
Türbe orası. Selçuklar mı Osmanlılar döneminde.
Selçuklularla Osmanlılar arasında gidip geliyor.
Dönüyoruz bu tarafa. Bu tarafta Gala denen bir yer var. Hemen şu ortadaki e, yükseklik alan ama orası da eskiden kaleymiş değil mi?
Kaleymiş, evet. O, or, orası da kaleymiş. Burası eskiden nahiyemiş. bin altı yüzlü yıllarda. yirmi yedi köy buraya bağlıymış. Karşı Doğan yol da dahil olmak üzere bu çevre köyler buraya bağlıymış. Buranın e, ulaşımı Harput sancağına uzak olduğu için buranın kanunlemesi burada çıkarılıyormuş.
Evet.
E, işte ulaşım zorluğundan. E, bağcılığıyla bura ünlüymüş eskiden. Her an, evet, bağcılığıyla ünlüymüş.
Bir de bir arıcılık varmış herhalde.
O bağ e, her anda da üzüm çeşidi devam ediyor ama köyde kimse kalmadığı için boşalmış. Şu anda da narı ve e, inciri artı son yıllarda e, bal e, damgasını vurdu. Şu anda e, bal da büyük bir isim yaptı.
Peki nar, incir, en son bal dediniz.
Evet.
Peki son olarak şu anda revaçta olan hangisi?
Şu anda bal. Bal, bal evet. Balda çünkü e, katkı maddesi kullanmadan burada bal üretiliyor. O da üretilince e, tabii tüketicinin e, en cazip olan tarafı şey, katkı maddesi olmadan bir bal yemektir. O da şu anda balda bayağı bizim köy dahil çevre köylere intikal etmeye başladı. Çünkü biri birine bakarak burada bir kovan arı yokken şu anda beş yüz kovana artı çevre köylerde de iki yüz üç yüz kovan dahil olmak üzere her geçen gün katlamalı gidiyor bu.
Daha nasıl bal olmasın? Su dersen su, yeşillik dersen yeşillik, plato dersen plato biçim. İnsan da güzel. Yani zaten arı insan da severmiş, öyle derler. Burada Şevki gibi bir adam var zaten. Yani şimdi arı zaten Şevki'ye konsa nasıl sevmesin Şevki'yi? Levent'im teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir köyünüz var. Yemin ediyorum köyünüzü çok sevdim. Yani gerçi böyle köy gezene ben yeni başladım ama herhalde e, ben burayı unutamam. Büyük ihtimal ben Abu, Abu Tahir'i unutamam.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Evet sevgili Kanal yirmi üç izleyenler efendim, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bu güzel yerden, bu güzel köyden efendim sizlere seslendik. Köyümüzün adı Abutahir. Yani tertemiz su. Abutahir derler normalde ama Abutahir olarak hemen geçiştiriyoruz. Tertemiz su ve tertemiz bir mekan efendim. Bu mekandan bayramın üçüncü günü sizlere seslendik. Kavurma şenlikleri de vardı. Emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Program sunucunuz ben Fatih Çakar. Bizden bu kadar. Bir başka programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun efendim. Allah'a ısmarladık.